İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle şimdi gebelikte tarama testlerini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size gebelikte tarama testlerini iki ders halinde anlatacağım. Bu ilk dersimizde gebelikte tarayacağımız hastalıklardan söz edeceğim arkadaşlar. İkinci saatte ise hangi testleri yapacağız? Gebelik taramada hangi testleri kullanacağız, hangi parametreleri ve bunların değerlendirmesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayalım arkadaşlar. Gebelikte tarama testleri dersimizi hangi hastalıklar tarayacağız? Onları konuşacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce gebelikte biz iki çeşit hastalıklar tarayacağız arkadaşlar gebelerimizde, hamilelerimizde. Bir tanesi nöral tüp defektleri arkadaşlar. Diğeri de kromozom anomalileri tarayacağız. Yani bu gebelikte tarama testleri, biyokimyasal olarak tarama testi de baktığımız parametreler bunlar arkadaşlar. Bu hastalıkları arıyoruz. Nöral tüp defektleri deyince de arkadaşlar, nöral tüp defektleri size kısaca şimdi bu hastalıklardan bahsedeceğim arkadaşlar, nöral tüp defektlerinden. Arkadaşlar embriyolojiyi hatırlayalım. Embriyolojide insanların sinir sistemi biliyorsunuz ektodermden köken alıyor. Embriyolar gelişim sırasında embriyo işte ektoderm, endoderm şeklinde iki tabaka oluşturuyor biliyorsunuz. Daha sonra araya mezoderm giriyor arkadaşlar. Üç tabakaya dönüşüyor. Bakın şurada alttaki şeklinde görülüyor bu arkadaşlar. Yukarıdaki morla ektoderm, aşağıdaki turuncu endoderm, ortada şu pembe kısımlarda mezoderm arkadaşlar. İşte ektoderm bakın o mor kısım endoderme doğru arkadaşlar bir sulkus yapıyor. Sulkus, oluk yani. Ve bu oluk daha sonra kapanaraktan arkadaşlar canalis neuralis oluşturuyor. Nöral kanalı oluşturuyor. Bu nöral kanal da arkadaşlar beyinden omuriliğin sonuna kadar, cauda equina'ya kadar tüm sinir sistemimizi oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu ektoderm kökenli canalis neuralis, sulcus neuralis, canalis neuralis'e dönüşürken 5 değişik yerde kapanıyor arkadaşlar. Bu değişik kapanma yerlerinde şey oluştuğu zaman, aksama oluştuğu zaman arkadaşlar değişik biz nöral hasarlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bu 5 değişik kapanma yerlerine bakalım arkadaşlar. Bir, bakın sırt kısmında birinci bölgede kapanma bölgemiz var arkadaşlar. Bu sırt kısmındaki birinci bölgede kapanma kusuru oluşursa sulcus neuralis'te arkadaşlar spina bifida hastalığı karşımıza çıkıyor. Spina bifida. Spina bifida arkadaşlar işte bu canalis neuralis'in, sulcus neuralis'in kapanamayaraktan açık kalması arkadaşlar. Bu spina bifida Çok iyi seyirli bir hastalık gibi de gözükebilir arkadaşlar. O şekilde de karşımıza çıkabilir. Mesela normal bir genç subay olmak ister, polis olmak ister, sağlık muayenesi almak ister. Bu sırada işte yapılan, çekilen filmlerde derler ki senin spina bifidan var, onun için işte subay olamazsın, polis olamazsın. Böyle çok basit tesadüfen tanı konulabilir. Ancak spina bifida nedeniyle yürüme zorluğu çeken arkadaşlar, yürüyemeyen birçok hastamız da, çocuklarımız da fizik tedavi rehabilitasyon merkezlerinde fizik tedavi alırken de onları görebiliriz. Dolayısıyla spina bifida çok hafiften çok ağıra, çok değişik tablolarla karşımıza çıkabiliyor. Ciddi bir sorun arkadaşlar. Diğer bir bölge arkadaşlar, ikinci bölgede eğer şey olursa, sulcus neuralis'te kapanma kusuru olursa arkadaşlar, karşımıza bu sefer arkadaşlar anensefali ve hidrosefali tablosu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Anensefali ve hidrosefali. Anensefali içinde beyin hiç teşekkül etmiyor arkadaşlar. Hidrosefalide ise kafatası şişmiş, yani içinde su da teşekkül eden büyük bir kafatası şeklinde karşımıza çıkıyor bu hastalar. Üçüncü bölgede arkadaşlar kapanma kusuru olursa, üçüncü bölge yüz bölgesi arkadaşlar burası. Bu yüz bölgesinde splanka kranium da denir buna. Burada kapanma kusuru olduğu zaman arkadaşlar Apert sendromu ve Crouzon sendromu şeklinde tablolar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dördüncü bölgede arkadaşlar kapanma kusuru olursa sulcus neuralis'ten bu sefer de arkadaşlar anensefali, yani beynin kafatasının dışında teşekkül etmesi gibi böyle ciddi bir tablo, anensefali tablosu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar sakrum bölgesinde kapanma kusuru olursa sulcus neuralis'te bu sefer de sakral meningosel dediğimiz bir ağır tablo karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar pekala bu nöral tüp defektlerine oluşmasının nedenleri neler diye düşünecek olursak, bunları sayacak olursak arkadaşlar. Birincisi olarak arkadaşlar folik asit eksikliği. Onun için biliyorsun gebelerimize kadın doğumcularımız hemen şey yapar. Gebe kaldıktan sonra belirli bir zamandan sonra hemen folik asit düzeyine bakarlar ve folik asit desteğine başlarlar arkadaşlar. İkincisi olarak arkadaşlar daha önce bir nöral tüp defekti taşıyan bebek doğurmuş annelerde tekrar nöral tüp defekti taşıyan bebek doğurma şanssızlığı 20 kat fazladır arkadaşlar. Yine epilepsi gibi bir hastalığı olan ve valproik asit kullanan annelerde arkadaşlar nöral tüp defekti taşıyan çocuk doğurma şanssızlığı çok fazladır arkadaşlar. Yine arkadaşlar aşağıdaki şekillerime dikkat edin. Gestasyonel diyabeti olan, obez olan ve gebelik sırasında ateşi olan arkadaşlar annelerde nöral tüp defekti doğurma şanssızlığı fazla oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar nöral tüp defektinin sıklığı nedir diye düşünecek olursak onu da şöyle şey yapalım. Ülkemizde 1000 doğumda 3 tanesi nöral tüp defekti doğuyor arkadaşlar. 1000 doğumda 3 tanesi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1000 doğumda 2 tanesi, Avrupa'da ise 1000 doğumda 1 tanesi nöral tüp defekti doğuyor. En başarılı bakın Avrupa arkadaşlar. Yani nöral tüp defekti doğan çocuklarla iyi mücadele etmiş. Demek ki folik asit takviyelerini iyi yapıyor, gebelerine, kontrollerini iyi yapıyor. Bu nöral tüp defekti doğumunu en aza indirmiş arkadaşlar. Ülkemize göre 3'te 1'e indirmiş. Şimdi arkadaşlar ikinci grup bizim bu gebelikte tarama testiyle tarayacağımız hastalık grubu, ikinci grubumuz arkadaşlar kromozom bozuklukları. Kromozom bozuklukları hastalıkları deyince ne anlayacağız arkadaşlar? Trizomiler ve monozomiler. Bu trizomiler ve monozomiler nasıl teşekkül ediyor? Onu şey yapacak olursak arkadaşlar, onu odaklayacak olursak şöyle özetleyebilirim size arkadaşlar. Biliyorsunuz gametler yani eşey hücreleri arkadaşlar, yani spermler ve ovumlar teşekkül ederken bunlar mayoz bölünmeye uğruyorlar arkadaşlar. Mayoz bölünmeye ve en kromatit taşıyan 4 tane şey oluyor arkadaşlar. Gamet oluşuyor. İşte bu arkadaşlar eşey hücrelerinin yani sperm ya da ovumun bu mayoz bölünmesi sırasında arkadaşlar non-disjunction dediğimiz kusurlu bölünme olursa, mayoz bölünme iki aşamadan oluşuyor biliyorsunuz. Mayoz 1 ve mayoz 2. Birinci aşamada ya da ikinci aşamada, bakın şurada şeklime dikkat edin. Burada birinci aşamada non-disjunction olmuş. Şurada ikinci aşamada non-disjunction yani kusurlu bölünme oluşmuş. Kusurlu bölünme olunca da arkadaşlar bakın şu gamette hiç 22 kromozom var arkadaşlar. Normalde 23 kromozom olması lazım gamette. Ama 22 kromozom yani bir kromozonu gitmiş. Bu bir kromozom için bununla birleşecek mesela bu ovumsa ya da spermle bu ise bununla sağlıklı bir sperm ya da sağlıklı bir ovum birleştiği zaman arkadaşlar ne olacak? Monozomik bebekler olacak arkadaşlar. Diğer taraftaki hücremiz ise arkadaşlar gamet hücremiz 24 kromozom içeriyor. Bu 24 kromozom içeren gametimizle de birleşen bir normal gamet arkadaşlar, normal bir sperm ya da ovum birleştiği zaman bununla da bu sefer de trizomik çocuklar oluşacak arkadaşlar. Örneklerine de bakalım bunun arkadaşlar. Örneklerimiz şöyle arkadaşlar. Trizomilere örnek olarak 21. kromozomda işte 20. kromozomda trizomi olan Down sendromu arkadaşlar. İşte bir başka 18. kromozomda trizomi olduğu zaman arkadaşlar Edwards sendromu, 13. kromozomda trizomi olduğu zaman da Patau sendromu oluşuyor arkadaşlar. Monozomilere de örnek vereyim size arkadaşlar. Monozomilerden de işte 15. kromozomda monozomi olduğu zaman arkadaşlar, bakın şurada şeklim de var aşağıda iki tane. Şurada 15. kromozomda monozomi ve bu işte Angelman sendromu. Eğer cinsiyet kromozomu olarak XO yani Y kromozomunu taşımayan bir birey oluştuğu zaman arkadaşlar buna da Turner sendromu diyoruz. Bu da bir monozomi arkadaşlar. Şeye dikkat edin fakat Angelman sendromu tam böyle komple bir monozomi değil arkadaşlar. Kısmi olarak bir monozomi. Yani 15. kromozomun bir kısmı geçmiş ama tamamı geçmemiş. Yani parsiyel monozomi şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Nasıl teşekkül ettiğini de size yukarıda bir önceki slaytta işte mayoz bölünme sırasındaki non-disjunction yani kusurlu bölünme sayesinde oluştuğunu söz ettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kromozom anomalisi hastalıklarımızı biraz açalım arkadaşlar. Tarayacağız ya bunları. Bunlardan bir tanesi en çok bizim hani uğraştığımız ve çok sık karşılaştığımız arkadaşlar Down sendromu. Down sendromuna arkadaşlar ilk defa semptomlarını tanımlayan İngiliz bilim adamı John Down. O ismini de vermiş zaten. Onun ismiyle anılıyor şu an Down sendromu. Yani John Down semptomlarını ilk tanımlamış Down sendromunun arkadaşlar. İşte bunlarda büyüme gelişme geriliği var. Ondan sonra kulakları düşük, boyunları kısa şeklinde böyle tanımlamasını yapmış. Ve onun ismi verilmiş arkadaşlar, John Down. Fransız bilim adamı Jerome Lejeune ise arkadaşlar bunun 21 trizomi olduğunu bu hastaların, yani karyogramlarını yapmış ve 21 trizomi olduğunun altını çizmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size Down sendromunun biraz fenotipinden bahsedeyim arkadaşlar. Fenotipinde bu Down sendromlu bebeklerimiz arkadaşlar Mongol ırkına, Moğol ırkına benziyor. Onun için Mongolizm de deniyor bunlar arkadaşlar bu hastalarımıza. Bunların işte kulakları düşük, gözleri perdeli arkadaşlar oluyor. Bakın işte dilleri büyümüş oluyor. Hatta konuşmayı engelleyecek kadar büyük oluyor arkadaşlar. İşte boyunları kısa oluyor arkadaşlar bu hastalarımızın. Boyunları da kısa oluyor. Erişkin çağına geldiği zaman arkadaşlar Down sendromlu hastalarımız büyüme gelişme geriliği oluyor. Bakın burada bir Down sendromlu var. Normal gelişen bir çocuğa göre, delikanlıya göre bakın boyu ne kadar kısa, gelişme geriliği var. Ve bu hastalarımızda, Down sendromlu hastalarımız arkadaşlar Atrioventriküler defekt oluyor arkadaşlar. Atrioventriküler defekt, yani atriumlarla ventriküller arasında perde olması lazım. Normalde ayrım olması lazım. Septum olması lazım. Bunlarda defekt var. Kan atrioventriküller arasında kaçış oluyor arkadaşlar. Bu normal toplumda arkadaşlar %4 sıklıkta görülürken atrioventriküler defekt Down sendromlarda %25 sıklıkta gözüküyor arkadaşlar. Her yani 4 Down sendromundan bir tanesinde atrioventriküler septal defekt var arkadaşlar. Yine Down sendromlularda arkadaşlar işte özefageal reflü gibi, kulak iltihabı gibi, uyku apnesi gibi başka semptomlar da görüyoruz arkadaşlar. Down sendromluların sıklığından bakacak olursak arkadaşlar işte 500 doğumda ya da 800 doğumda bir gözüküyor arkadaşlar Down sendromlu hasta. Bu anne yaşıyla da şey gözüküyor arkadaşlar. Anne yaşı arttıkça Down sendromlu hasta sayısı, Down sendromlu bebek doğurma şanssızlığı artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla anne adaylarını uyarmamız gerekiyor. Mutlaka genç yaşlarda çocuklarını doğurmaları lazım. Bakın şu grafiğimize bakalım arkadaşlar. Mesela bakın 20 yaşlarda sıfırken arkadaşlar işte 35 yaşlarında işte 35 yaşın altında arkadaşlar 800'de 1 iken bakın o kadar artıyor ki arkadaşlar sayı 3,5 kat fazla risk oluşturuyor arkadaşlar. Yani 20 yaşa göre 45 yaşında 3,5 kat fazla risk oluyor Down sendromlu çocuk doğurma şanssızlığı arkadaşlar. Bakın 50 yaşlarında 44 çocuktan bir tanesi, 50 yaşında doğum yapan bayanların 44 çocuktan bir tanesi Down sendromlu arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi gebelik planlamalarının çok iyi yapılması lazım. Genç yaşlarda doğumları yapması lazım annelerin hocam. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer trizomimiz 18. Kromozom trizomisi olan Edward trizomisi arkadaşlar. Edward hastalığı sendromu. Edward hastalığına da yani 18 trizomiye de ismini arkadaşlar John Edward vermiş arkadaşlar. John Edward tanımlamış bu 18 trizomiyi arkadaşlar. 18 trizomi hastalığının fenotipine bakacak olursak arkadaşlar bu hastalarımız da işte mikrognati var arkadaşlar. Çeneleri küçük bakın, şekle bakın. İmlecimi takip edin. Mikrognati var. Mikrosefali var arkadaşlar. Elleri yumru şeklinde böyle arkadaşlar bu bebeklerin elleri yumru şeklinde. Ayakları işte yine deformiteli arkadaşlar. Ve bu hastalarımızda arkadaşlar yine kalp rahatsızlığı var. Hem de %90'ında VSD var arkadaşlar. Ventriküler septal defekt var %90'ında. Çok ciddi bir oran bu arkadaşlar. %90'ında ventriküler septal defekt var arkadaşlar. Bu Edward sendromlu çocuklarda.
Edward sendromlu çocuklarımızın arkadaşlar ayaklarına, ellerini ve ayaklarına tekrar burada dikkatinizi çekmek istiyorum. İşte sıkışık el ve yumru ayak, sıkışık el ve yumru ayak görünümleri var arkadaşlar ellerde ve ayaklarda. Ve bu hastalarımız arkadaşlar %80'i ilk bir haftada doğumdan sonra ölüyorlar arkadaşlar. Kalan 20'si de ilk bir yıl içerisinde kaybediliyor. Yani VSD'leri falan bunların çok ciddi. Ondan dolayı yaşama şansları pek yok arkadaşlar. Arkadaşlar Edward hastalığının görülme sıklığı Down sendromunun görülme sıklığından 10 kat daha az arkadaşlar. Yani Down sendromu 800 doğumda bir gözüküyor normal popülasyonda. Edward sendromu ise 8000 doğumda bir gözüküyor arkadaşlar. Diğer bir trizomimiz ise arkadaşlar Patau sendromu. Patau sendromu ise 13. kromozomda trizomi var arkadaşlar. 13. kromozomda trizomi var. Bunun riski daha da az arkadaşlar. 15.000 doğumda bir gözüküyor. Yani Edward'dan da az bunun görülme sıklığı. Onun için bizi en çok ilgilendiren Down sendromu. Çünkü 800 doğumda bir çok sık gözüktüğü için. Bunun fenotipine bakacak olursak arkadaşlar, işte bunlarda yarık damak dudak gözüküyor arkadaşlar. Yarık damak dudak var. Ve beyin hemisferleri de birleşememiş arkadaşlar. Onun için işte holoprozensefali anomalisi var diyoruz bunlarda. Holoprozensefali anomalisi var diyoruz arkadaşlar. Hemisferler birleşememiş yani bu hastalarımızda. Arkadaşlar şimdi dersimizi bitirdim ben size bu yani nöral tüp defektlerini ve kromozom anomalilerini anlattım. İkinci dersimizde ise bunlarda bakacağımız parametrelere ve testleri, ikili test, üçlü test, dörtlü testleri anlataraktan dersimizi bitireceğim. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.